Merhaba arkadaşlar. Şu anda bir çiftlikteyim. Gördüğünüz gibi. Buranın bir özelliği var. Burada bir çiftliğin ürünlerinin satıldığı bir mağaza var. Yani küçük bir bakkal gibi. Şimdi o ürünlerin satıldığı butiğe giriyorum. Bakın, gördüğünüz gibi burada yumurta, patates, çeşitli çiftlik ürünleri var. Burada dolaba konulan ürünler. Böyle yün, el örmesi ürünler. Bu şekilde. Buranın özelliği, burası 24 saat açık. Herhangi bir kapısında kilit yok. Herhangi bir yerinde kamera yok. Ve burada kendiniz alıyorsunuz istediğiniz ürünü. Sonra buraya bir internet numarası var. Bu Vipps telefona indirilen bir uygulama para transferi için. Buradan ödemenizi yapıyorsunuz. Yani herhangi bir bekleyen, herhangi bir kontrol eden yok. Yani herhangi bir hırsızlık olayı da olmuyor burada. Ürünlerin fiyatları da burada yazıyor. Yani kendiniz geliyorsunuz, alıyorsunuz ve ödüyorsunuz. Yani Norveç böyle bir ülke. Böyle bir çiftlik butiği yapmış. Herhangi bir çalışan yok burada. İnsanlar hafta sonu 24 saat, yani istediği zaman buraya geliyor, alıyor. Kendileri telefonla ödemelerini yapıyor ve gidiyorlar.